Merhaba, aracınızın marka ve modelini alabilir miyim?
Araç e, iki bin beş model Mitsubishi Colt bir beş Instyle e, A M T diye geçiyor bu.
Peki ekstra bir donanım var mı?
Ekstra bir donanım, e, üzerinde ekstra bir donanım yok. Sadece e, senden aldığım bilgiye göre konfor paketi oluyor. Kırmızı koltuklar şu şekilde göstereyim. Şöyle e, arka bayağı dolu. Bu konfor paketli olduğunu gösteriyormuş aracın. Diğer döşemelere göre, gri döşemelere göre daha az kir tutuyor bu. Ben halı kullanıyorum denizden çıktıktan sonra iyice tuzdan dolayı deforme olmasın veya pis olarak bindiğimizde kirlenmesin gibisinden beni uğraştırmaması adına. Onun dışında ekstra bir donanım yok. Ee, bilindiği üzere otomatikleştirilmiş manuel şanzıman var araçta. yüz on beygir.
Ee, aracı kaç kilometrede aldınız ve kaç kilometredir kullanıyorsunuz?
Aracı ben aldığımda e, ben üç yıl, yani iki buçuk yıldır ben de hemen hemen üç yıl olacak. yüz otuz sekiz bin kilometredeydi. Şu an yüz altmış yedi bin küsur kilometrede. Yaklaşık kaç yapıyor? yüz altmış sekizde otuz bin kilometredir. Aşağı yukarı ben de iki senedir.
Peki L P G'yi ne zaman taktırdınız ve markası nedir?
L P G kiti Landrenzo Omegas Evo diye geçiyor bu. Ee, bu da iki sene olacak bu Haziran'da. Taktırdığımda yüz kırk üç bin yedi yüz kilometreydi. Yani sadece ben aldığımda tamamen benzinde kullanılmıştı. beş bin kilometrede ben benzinde kullandım. Ondan sonra L P G kitini taktırdım. Şu an kilometrede yani L P G'nin iki lira ve iki lira on yirmi kuruş olduğunu düşürürsek on yedi kuruşta yirmi bir kuruş arasında değişen bir tüketim var bu fiyatlara göre.
Peki kullandığınız zaman boyunca bir problem yaşadınız mı L P G ile ilgili ya da arıza ışığı?
L P G ile ilgili bir problem yaşamadım aslında. Şöyle bir problem var. Bunu da nedenini bulamıyor kimse, ben anlamadım.
E, L P G bitmeye yakın. Deponun üçte bir, üçte ikisi boşaldığı zaman, yani içerisinde üçte bir yakıt kaldığında tankta soğuk zamanlarda, kış aylarında L P G ilk geçtiği anda, e, vites düşürürken bir stop etme eğilimi gösteriyor. Ben de önlem olarak, hani bunu problem olarak görmedim. Önlem olarak sadece üçte birin altına yakıtı düşürmeden L P G alıyorum genelde. Hani, e, iki yüz kilometre olduğumu L P G'yi fulllemeye çalışıyorum. Zaten yazın böyle bir problem yok. E, şimdi şu günlerde biraz da yakıt markasıyla alakalı olarak herhalde olduğunu düşünüyorum. O yüzden biraz daha bilindik markalara yönelmeye başladım. Normalde en ucuz yakıt alır geçerdim. Yani L P G'nin benim tek sıkıntım, bana göre tek sıkıntısı filtre değişiminin elli lira olması Landrenzo'da. Ufacık bir parça, e, yani yaklaşık bu işi takıp çıkarması, gaz kaçağını kontrol etmesi dört beş dakikayı bile bulmuyor. Ama elli lira gibi fahiş bir ücret vardı en son gittiğimde. Bu sene de aslında on bin kilometrede biri gelin deyip, e, şey yapıyorlar, e, değişmesi gerekiyor diye öneriyorlar ama benim şu an on beş bin kilometre oldu. E, gitmedim. Bir iki üç ay daha herhalde üç dört bin kilometre daha yapsam ondan sonra gideceğim yirmi bin kilometrede. E, onun dışında L P G ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Peki aracı seçmenizin sebebi nedir?
Ya bizim bu ikinci, ailemizdeki ikinci Colt aracımız. Bundan önceki bir beş Mercedes motorlu dizeldi, doksan beş beygir. Onu referans alarak ben bu aracı aldım. O aracı aldığımızda da yüz yirmi sekiz bin kilometredeydi. Şu an iki yüz on bin kilometreyi devirdi araç. iki yüz yirmi bine yaklaşıyor hatta. Bize çok büyük bir masraf açmadı. Yani periyodik bakım dışarısında, dışında bir masrafı olmadı. Ampul değişimi vesaire, bunları saymıyorum tabii. İşte, e, periyodik bakım dışında bir ma-, harcama yapmadık. O sebeple ben bunu aldım. Otomatik almamdaki etken eşim oldu. Eşim de ben kullanacağım ama otomatik olursa kullanabilirim dedi. O yüzden ben otomatiğe yöneldim. Otomatik olmasının da şöyle bir avantajı var. Bildiğiniz üzere bir beş veya bir üç Colt'larda, e, manuel vites beş vites, otomatik olduğunda bu altı vites oluyor. Bu da bize yakıt ekonomisi olarak geri dönüyor. Ayrıca kullanım kolaylığı, uzun yoldaki rahatlığı, bunları da, e, sayarsak bence güzel bir araç.
Bu sebeple tercih ettiniz.
Bu sebeple ben evet, e, ben bunu aldım. İşte dediğim gibi iki buçuk üç senedir de biz de gayet memnunuz. E, aracın instyle donanımından dolayı on altı inç jantları var. E, bu aracı biraz daha iri, biraz daha, e, yakışıklı gösteriyor. Diğer dizel aracımızda bu on dört inçti. O araç da aslında aynı araç ama o aracı bilen akrabalarım veya arkadaşlarım bu aracı görünce bu araç sanki daha büyük diyorlar. Onun sebebi de bu jantlara bağlı ki, e, Fuat abim aynı şekilde böyle bir yorumda bulunmuştu. bir inç, onunkinde on beş inç var. Bunda on altı inç var. Bu kadar mı büyük gösterir aracı, dolu gösterir demişti. Yani bilmiyorum, ben de aslında o kadar bana fark etmemişti ama insanların yorumları bu şekilde. Aracın yakıt tüketimi L P G ile sekiz buçuk litre. Az önce aldım baktım. Yani sekiz buçuk, dokuz buçuk en fazla benim gördüğüm. O da çok seri performansı kullanırsak. Bu dokuz buçuk litre veya diyelim, e, ortalama dokuz litre tüketiyor. Ne kadar benzin tüketiyor dokuz litreyi harcarken? E, yaklaşık iki üç kuruşluk bir benzin tüketimi oluyor bunun yanında en fazla. Kullanıma bağlı olarak. Yazın bu iyice minimize bir rakam oluyor. bir iki kuruş gibi. Kışın bir kilometrede L P G'ye geçiyor. beş kırk yağ kullanıyoruz. Normalde fabrikada, fabrika çıkışında on kırk öneriyorlar. Ee, biz yaşı itibariyle beş kırk kullanmaya başladık. Gayet memnunuz. Önceden, e, on kırk kullanan ara-, e, arkadaşlar L P G'ye daha geç geçtiğini söylüyorlardı. Ben de beş kırkı kullanmaya başladığımdan beri bunu gözlemledim. Daha bir kilometrede çok soğuk bir havada L P G'ye geçiyor. Yazın zaten otoparktan çıkar çıkmaz yüz metre yol almanız yeterli oluyor.
Peki aracınızda sevmediğiniz bir yön var mıdır?
Aracımızda sevmediğim bir yön benim, e, amortisörleri biraz fazla sert sanki. E, o bilmiyorum, sorun olarak veya sevmediğim bir yön olarak düşünülebilir mi? Beni o kadar kasmadı, yormadı yani. Bu bana sıkıntı olarak geri gelmedi. Aksine biraz daha spor bir kullanıma elverişli hale geliyor bu şekilde. Biraz motor sesini fazla alıyor ama içeri. Mesela dizelde, e, bu yalıtımlı yalıtım olayını daha iyi yapmışlar. Bunda öyle bir şey yok. E, motor sesi direkt içeride. Belirli bir zaman sonra aracı spor kullanıyorsunuz. Bu size tabii dediğim gibi daha bir çok, e, gaza basma isteği uyandırıyor. Daha çok basıyorsunuz araçta gaza. Hoş yani. Yani genelde ben rahatsız olmadım ama yanımdakiler çok gürültü çıkartıyor diyenler oluyor. Tabii bir C segmentinden veya D segmentinden birini karşılaştırmak biraz yanlış olur ama kendi segmentiden, segmentinde de sanmıyorum ben diğer araçların da çok sessiz olduğunu.
Aracınızda dikkatinizi çeken albenisi var mıdır?
Aracın albenisi bence, e, otomatik olması, e, ufak olması, bu şehir içinde kullanım olarak, e, çok rahat ediyor insan. Park yeri olsun, hani kıvraklığı olsun, biraz at, atraksiyonlu kullanımı seviyorsanız bu araç biçilmiş kaftan bence. Çünkü sedan bir araçla Focus aracımızda ben bunu yapamıyorum. Bunun kadar, e, atik, seri kullanamıyorum. E, yakıt tüketimi gayet düşük olması bir artı. Benzinde şehir dışı beş buçuk litreyi falan yakıyor. E, şehir içinde yedi buçuk litre, yedi litre sakin kullanıma bağlı olarak. Bunlar bence albenisi. Sorun çıkarmaması en büyük albenisi.
Yani diyeceklerim bunlar.
Peki aracı değiştirmek isterseniz hangi özelliğinden dolayı değiştirirsiniz ve ne araç alırsınız?
Ya ben şöyle değiştirmek isterim. E, gerçekten ailem çok büyürse, e, şu an henüz bir çocuğumuz yok. Eğer şayet olursa, o zaman yetmezse, gerçekten bir sıkıntı yaşarsam o sebeple değiştiririm.
Yani bagajın yetmemesi sebebi.
Evet, bagajın gitmemesi. Onun dışında yani alırsam herhalde gene Mitsubishi olabilir. Mazda üç olabilir. O tarz bir model almaya çalışırım. Gene Japon olur bu. Nissan olabilir. Sanmıyorum yani alacağım bir aracın da bundan çok büyük bir artısı olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu araçta olan donanımların çoğu şu an yeni üretimlerin, e, bazılarında yok. Mesela dört cam otomatik bu araçta ama yeni alacağınız bir araçta standart olarak dört cam otomatik vermiyorlar. Hani ben sattığımda en azından bunların olabileceği bir donanımda almam gerekiyor. O da benim bu araç için, yani bu aracı sattıktan sonra bu araç gibi e, iki tane daha araç bütçesi koyup ancak yani bu aracın üç katı kadar bir bedel ödeyip onlara sahip olmam gerekiyor. Bana göre aracın tek eksiği e, cruise kontrol olmaması bu kasada.